Peki hiç prim ödemeden bu haklardan faydalanabilir mi?
Şimdi hiç prim ödemeden faydalanmak mümkün. Ee, ama bunlar kimler? Tabii çok kısıtlı bir sayı var bununla alakalı.
Evet.
Birincisi şu, işte acil olması halinde. Hastaneye gidiyorsunuz, acile gidiyorsunuz. Ee, prim ödeyip ödemediğinize bakılmaz. Bu haktan faydalanabilirsiniz. Ee, ikincisi, e, analık halinde yine e, böyle bir sıkıntı yaşamadan e, gün şartı aranmaksızın bu hak size verilir. Orada da bir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, böyle birkaç tane e, belli unsur var. Bunlardan benim aklıma gelen ilk planda bir de şeydir. Örneğin bizim yine devletin koruması altında olan çocuklarımız vardır. on sekiz yaşın altındaki insanlarımız vardır. on sekiz yaşın altındaki zaten bu şekilde ama bunun dışında e, çocuk esirgeme kurumunda bakılan insanlarımız vardır. E, altmış beş yaş üzeri insanlarımız vardır. Bunlar hiç prim ödemezler ama hiç prim ödememelerine rağmen sosyal devlet gereği devlet tarafından bu hizmet bunlara verilir.
otuz günün altında çalışanlar var, part time çalışanlar. Bunların durumu nedir? Ne tarz işlemler yapmalılar?
Şimdi burası en fazla yanlış anlaşılmaya açık olan alan zaten. Ee, yine örnekleyeyim ben size. Genel kural ne demiştik? otuz günlük prim. Genel sağlık sigortası prim ödeyeceksiniz.
Evet.
Ee, zaten tam ay çalışıyorsanız sorun yok. Ama kısmi çalışma söz konusu olabilir. Bizim sosyal güvenlik sisteminde birden fazla yerde e, bir gün bile çalışarak ayda otuz iş yerinde sigortalı olmamız mümkündür örneğin. Hani e, bir yerde otuz gün varsa zaten problem yok. Ama birden fazla iş yerinde çalışıyorsunuz. Fakat bunları topladığınız zaman otuz günü tutmuyor. O zaman ne olacak? Örneğin işte bir iş yerinde üç gün çalışıyorsunuz, diğerinde beş gün çalışıyorsunuz. Ya da tek iş yerinde çalışıyorsunuz ama sekiz gün çalışıyorsunuz. Dolayısıyla otuzu tamamlayamadınız. Ee, buradaki genel mantık şudur: o eksik olan kısmın genel sağlık sigortası priminin tamamlanmasıdır. Yani Ekim ayının başında işe girdiniz. Ekim ayında sadece on gün çalıştığınızı varsayalım. Ekim ayı bitti. Kasım ayında sizin bildirgeniz verildi. on gün üzerinden verildi değil mi? Ne zamana kadar verilmek zorunda bu bildirge? Ayın yirmi üçüne kadar verilmek zorunda. Siz internetten gireceksiniz T C kimlik numaranızdan. Sizin işvereniniz size kaç gün bir kere beyanda bulunmuş, tahakkuk yapmış, onu göreceksiniz. on gün olduğunu tespit ettiniz orada. Ayın yirmi üçü en son verilmesi gereken tarih. Diyelim siz bunu yirmi dördünde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ayın yirmi dördü ile sonu arasında, ay otuz olabilir, otuz bir olabilir, son gün arasında sizin altı yedi günlük o zaman zarfında o eksiği gidip gidermeniz gerekir. Yani on gün yattıysa yirmi gün eksiğiniz vardır. Bu yirmi günün gidip tahakkukunu yaptıracaksınız ve e, primini ödeyeceksiniz. Asıl sıkıntı burada yaşanıyor. Bizim insanlarımız işte o aradaki döneme gidip takip etmediklerinden dolayı ya da takip edemediklerinden dolayı oradaki eksikten dolayı da hastaneye gittikleri zaman sıkıntı yaşıyorlar. E, bu parayı da yatırmadan, onu tamamlamadan o sağlık hizmetini almaları mümkün olmuyor. E, en sıkıntılı grup bu kısmi çalışanlardır. Birden fazla yerde çalışmanın hiçbir mahsuru yok. Yeter ki otuzu tamamlayın. Bazen şu olur tabii. Hani bunlar hep genellikle otuzun altında çalışanları biz konuşuruz ama otuzun üzerinde bile günler olabilir. Sistem ona bile açıktır aslında. Şöyle söyleyeyim, geçen gün bir hizmet dökümü geldi elime. Normalde bizde S G K'da ay otuzdur, yıl üç yüz altmıştır. Hani üç yüz altmış beş günde değildir. Ya da Şubat ayı normalde yirmi sekiz gündür. Bazen de yirmi dokuz gündür değil mi? Ama bizde S G K yasası beş bin beş yüz on der ki ay otuzdur. Dolayısıyla biz Şubat'ı da otuz kabul ederiz. Mart'ı da otuz bir kabul ederiz. Nisan'ı da otuz kabul ederiz. Böyle bizim enteresan durumlarımız da var. Ee, bir hizmet belgesi geldi. Orada aynı ay içerisinde yüz yirmi günü var adamın. dört ayrı iş yerinde sigortalı gösterilmiş. otuzar günden gösterilmiş. yüz yirmi gün var. Normal şartlarda buradaki şu olacaktır. Emekli olacağı zaman primi esas kazancında o yüz yirmi günle alakalı bütün rakam dikkate alınır. Emeklilik maaşı yükselir ama gün bazında bir şey kazanmaz. Sadece otuz gün kazanır. Burada yüz yirmi güne karşılık çok ciddi bir şekilde genel sağlık sigortası primi ödemesinin de ona hiçbir faydası da olmaz. O da işin başka bir tarafı. Netice itibariyle yine gidecektir. S G K'da kuyruğa girecektir. Yine orada işlemlerini birazcık sıkıntılı da olsa ama devlet kontrolü altında, devlet garantisi altında yapacaktır.
Genel sağlık sigortasının sona erdiği durumlar var mı?
Ee, ölüm halinde zaten biliyorsunuz otomatikman sona erer. Ee, sığınmacı ve vatansızlar vardır. Yani şu anda da toplumumuzda özellikle bu son dönemde sınırlarımızdaki sıkıntılardan dolayı bir hayli fazla.
Evet. Doğru.
Ee, bunlar e, herhangi bir prim ödenmeksizin yine devlet tarafından hastanelerde bakılırlar. Ee, bu insanlarda Ee, yine bu niteliklerini kaybederlerse, sığınmacı olma nitelikleri sona ererse dolayısıyla genel sağlık sigortaları da sona erecektir. Ee, başka bir grup yine bizim özellikle doğu bölgelerimizde köy koruculuğu sistemi vardır biliyorsunuz. Ee, bunlar devlet adına oradaki güvenliği sağlarlar. Polis ve askerin dışında. Bunlar da yine devlet tarafından primleri ödenir. Köy korucu, koruyuculuğu sistemi dışına çıkan bir köy korucusu yine bu hakkını kaybedecektir. E, meslekten ayrılmasıyla birlikte. E, on sekiz yaşın altındaki gençlerimiz ne demiştik? Devletin zaten e, koruması altındadır. Bunlar genel sağlık sigortasından her halükarda faydalanır demiştik ama yaş da olabilir. on sekiz dolduysa yine genel sağlık sigortası hakkı sona erer. Ya da e, öğrenci olunması halinde üniversite, yüksek öğretim halinde yirmi beş yaşına kadar bu uzar demiştim. İşte yirmi beş yaş bitti. Üniversiteyi siz ister bitirin ister bitirmeyin yine bu kapsamın dışına çıkarsınız. Bu kapsamın dışına çıkmak demek tabii prime tabi olmak demek. Daha önceden prim ödemezken bu tarihten sonra yine genel sağlık sigortası ödeyecek ve bir prim karşılığı olmuş olacak bu. E, oturma izni biten yabancılar yine sizin sorunuza cevap olabilir.
Burada izin bittikten sonra istese de genel sağlık sigortası primi ödeyip hastanelerden faydalanma hakkı kalmayacaktır. E, Yabancı ülkelerde e, sigortalı olan bizim insanlarımız olabilir. Yani buradan herhangi bir şekilde yurt dışına çıkmıştır. Gittiği ülkede sigortalı olmuştur. Dolayısıyla hem o ülkede sigortalı olmak hem de burada sigortalı olmak iki kez prim ödemek anlamına gelir ki böyle bir şey söz konusu değil. Ee, ve son grupta bu konuda söylenebilecek işsizlik sigortasıyla alakalı olan gruptur. Burada da az önce söylediğimiz gibi işsizlik e, dönemi bitene kadar, daha doğrusu o işsizlik sigortasından para alınan dönem bitene kadar altı ay, sekiz ay, on ay zaten genel sağlık sigortası kapsamında, ama bu tarih de geçtikten sonra artık yapacak bir şey kalmaz. E, bu arada aklıma gelmişken bir noktayı daha söyleyeyim. Hani bizler işten ayrıldıktan sonra ne kadar zaman daha gidip e, genel sağlık sigortasından faydalanabiliriz? Bunu konuşmadık.
Evet, doğru.
Bunu da söyleyeyim. Buradaki e, normal şartlarda gün sayısı on gündür. Yani ayın yirmi beşinde bir kişi işten çıkmışsa dolayısıyla bir dahaki ayın dördüne kadar bir sıkıntı olmadan gidip faydalanabilir. Herhangi bir hastanede sıkıntı yaşamaz. E, ama son bir sene içerisinde doksan gün genel sağlık sigortası primi ödemiş bir insansa, yani sadece iki ay değil, üç ay değil, adam örneğin işte doksan günden daha fazla bir gün ödemiş. Belki de altı ay çalıştı bundan önce. Dolayısıyla bu durumda o on güne doksan gün daha eklenir. Hani siz işten çıkacaksanız doksan günü sabredin de en azından. on gün artı doksan gün yüz günlük bir size periyot açılsın diyelim buradan insanlarımıza. E, bu dönem zarfında on gün artı doksan gün eşittir yüz günde yine genel sağlık sigortası hakları devam edecektir e, bu dönem zarfında.
Çok popüler bir sorun var. <laughs> E, emeklilik yaşı bekleyenler prim ödemek durumunda mı? Onlarda durum nasıl işliyor?
Şimdi torba yasada emeklilik, daha doğrusu torba yasadan önce de sürekli konuşuldu ama torba yasada buna herhangi bir çözüm üretilmedi. Bu emeklilikte yaşı bekleyen Türkiye'de çok ciddi sayıda bir insan grubu var. E, zaman zaman da toplantılarda, televizyon kanallarında bu gündeme getirilir. E, benim bir kere şahsi kanaatim ben söyleyeyim. E, emeklilikte yaşı bekleyen, bekleyen insanlarımızın çok fazla umutlanmamaları ben maalesef söylüyorum. Hani e, gönül istiyor ki hep güzel haberler verelim ama bununla alakalı kaynak çok zor. Şu anda sosyal güvenlik sistemi hala e, çok sert frene basılmasına rağmen iki bin sekizde ve iki bin on birde hatta bir de son dönemde yine de açık veren bir kurum. E, bu insanların da e, genç yaşta emekliler safına geçmesi halinde sadece prim tahsilatı değil bir de karşı tarafa maaş ödemesi söz konusu olacak. Buradaki makas iyice açılacağından dolayı ben hükümetin bu konuda özellikle yaşı bekleyenlere çok ciddi bir şey vereceğini, müjde vereceğini tahmin etmiyorum. Torba yasadan önce de bunu zaten zaman zaman söylemiştim. Yeni bir torba yasa hazırlığı var ama ben bunda da çıkacağını zannetmiyorum. Bunu bir kere bir kenara koyalım. Yani yaşı bekleyeceğiz. Ben de aynı durumda olan insanlardan bir tanesiyim. Bunu da söyleyeyim.
Buradaki tabii işin sıkıntılı tarafı, bir taraftan günü doldurmuşsunuz, yılı doldurmuşsunuz, sadece yaşı bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki emekli maaşı alayım ama vermiyor bahsettiğim gibi. Öbür taraftan diyor ki e, madem emekli değilsin, biz emeklilerin sigortadan e, sağlık hizmetlerini bedava almasına müsaade ederiz. Sen emekli olmadığına göre bir de gel genel sağlık sigortası primi öde. Dolayısıyla e, emeklilikte yaşı bekleyen insanlarımız genel sağlık sigortasını ya kendileri gidip ödeyecekler ya da eşleri üzerinden, işte varsa hak sahibi durumu, onların üzerinden bu sorunu çözecekler. Aksi takdirde yapacak bir şey yok. Resen yine e, başlangıçları yapılır. E, borçlarını ödemedikleri müddetçe de yarın yaşları dolsa da emekli olamazlar. Çünkü biz de emeklilik başvurusunu gidip yaptığınız zaman e, günler toplanır. Borcunuzun olmadığına mutlaka bakılır. Borcu olan kimse de e, sigorta kurumundan, Bağkur'dan e, emekli olamaz.
Torba yasadan bahsettik. Biraz onun ayrıntısına girelim mi? Genel sağlık sigortası ile ilgili ne tarz düzenlemeler var?
Şimdi burada üç aylık yasa çıktıktan sonra üç aylık bir geçiş süreci e, düşünüldü. E, daha sonra da bu üç ay daha uzatılabilir Bakanlar Kurulu kararıyla denildi. Dolayısıyla e, aralığın biri itibariyle bu süre dolacak ama benim şahsi kanaatim, tabii şu anda tamamen tahmin e, söylüyorum. Bir üç ay daha bu uzatılacak diye düşünüyorum. Şu anda da kurumlarda e, ciddi şekilde kuyruklar var. E, birkaç gün içerisinde bu açıklamayı bekliyorum. Bir üç ay daha uzar. Burada gelen yeni torba yasada en önemli nokta şu. Bugüne kadar gelir testine hiç gitmemiş olup iki yüz yetmiş iki lira, bugünün değerleri üzerinden söylüyorum, iki yüz yetmiş iki lira üzerinden her ay kendisine borç yazılan insanlar. Haberleri vardı ya da yoktu. Öyle ya da böyle bu rakam birikti. E, Bu rakamdan kurtulma imkanını getirdi torba yasa. Gidecekler, gelir testine girecekler. Şu andaki gelirleri tespit edilecek. Daha doğrusu sadece kendilerine değil, ailenin geliri tespit edilecek. Bu ailedeki gelir kişi sayısına bölünecek. Ona göre de e, tabi oldukları sınıf belli olacak. kırk beş lira mı, yüz otuz altı lira mı yoksa iki yüz yetmiş iki lira mı? Eğer gelir yoksa zaten hiçbir şey ödemek zorunda kalmayacaklar. Buna göre o borçları, yüksek, yüksek olan borçları bir de faiz bindi onlara ciddi rakamlara ulaştı. Bunlar bir revize e, görmüş olacak. E, hem rakamın muhtemelen kırk beş liraya çekilmesi hem faizlerin silinmesiyle birlikte ödenecek rakam çok ciddi şekilde azalacak. Belki de işte beşte birine, altıda birine, onda birine kadar aşağı düşmesi söz konusu olacak. Bunu da faizsiz olarak, vergide öyle değildir örneğin. Torba yasada e, taksitlendirme imkanı geldi. otuz altı aya kadar taksitlendirme imkanı var. on sekiz taksit. E, burada öyle yapılmadı. E, herhangi bir şekilde vade on iki ay olarak sabitlendi ama herhangi bir faiz oranı da konulmadı. Üzerine bindirilmiyor. Dolayısıyla ana parayı zaten sıfırdan tespit edecekler. on ikiye bölecekler ve ödeme kolaylığı gelecek. En önemli nokta bu. E, şu olabilir tabii. E, zamanında gidip siz e, gelir testine girmiş olabilirsiniz. Ama Paranız yoktur, ödemeleri yapmamışsınızdır. Aynı haktan bunlar da faydalanacak. Dolayısıyla mevcut borçları girip bir daha yapılandırılması halinde faizlerden kurtulacak, taksit imkanı olacak ve bu para yine daha kolay bir şekilde ödenecek. İlk taksit ödendikten sonra sağlık aktivasyonu sağlanmış olacak. E, iki taksidi aksatmadığınız müddetçe dediğimiz gibi yine bu hak baki. Hani e, paranız yoktu, bir takside atladınız, sorun değil. Yine siz o haktan faydalanırsınız. Sonraki ay gidin mutlaka onu yatırın. E, sonuna kadar bunu bırakmayın diyoruz. E, torba yasa e, bu açıdan çok ciddi bir aslında sıkıntıyı giderecek birikmiş olan borçların tasfiyesi açısından. Ama e, torba yasada yine beklenti bizim sosyal güvenlikle alakalı daha çok Bağkur konusunda e, borçların silinmesi alanındaydı. on iki ya da yirmi dört ay konuşulmuştu. Bundan daha fazla borcu olan insanlar günlerini eğer istemezlerse sen günleri sil, yanında bo- şeyi de sil, e, borcumu da sil şeklinde bir dilekçeyle sanki bir başvuru hakkı verilecek diye düşünülmüştü. E, bu uzun zamanda tartışıldı aslında. Hani mutlaka çıkar diye bekledik ama çıkmadı. E, netice itibariyle o eski borçlardan ödemeden kurtulmak mümkün değil. E, yalnız ben bugün e, bir mail e, gördüm. E, sanırım Cumhurbaşkanımız e, bu kaydın yapıldığı gün itibariyle bir açıklama yaptı. E, Bağkur'a borcu olmasından dolayı emekliliği gerçekleşmeyen çok sayıda insanımız var. Bunlara devlet bankalarından e, kredi çıkartılacağını, dolayısıyla e, o kredileri kullanarak gidip Bağkur'daki borcun temizleneceğini ve emeklilik işleminin yapılacağını söyledi. En azından bu şekilde o borcun temizlenme kaydıyla, tabii düşük faiz oranından e, bir taraftan kurumdan alacağınız borçla da belki e, parayla, aylıklarla da o banka borcunun ödenmesi söz konusu olacak. Aldığınız maaş borcunuzu ödeyecek. Belli bir süre sonra da o para size dönmüş olacak. Böyle de bir açıklama geldi. E, oldukça ciddi sayıda bu konuda sanırım mağdur var. Ondan dolayı devlet böyle bir adım daha attı.
Diyelim ki işverenin borcu var, çalışanın primlerini yatıramıyor. Bu durumda çalışan genel sağlık sigortasından yine de faydalanabiliyor mu?
Faydalanır, hiçbir sıkıntı olmadan faydalanır. O kurumla işveren arasındaki problemdir. E, işveren götürüp yatırmadıysa kurumun da elinde bununla alakalı tahsil e, yöntemleri vardır, metotları vardır. Gitsin haciz yapsın. E, zaten yapıyorlar genellikle şu anda e, banka hesaplarına ya da işte taşınmazlara, e, araçlara direkt hacizle bu işi götürmeye çalışıyorlar. Bu şekilde alacağını kurum takip etsin. Burada işçinin elinden gelen bir şey yok ki. Yani işçinin gidip işverenden zorla bu parayı alıp da kuruma götürmesi ya da ben kendi para, benden parayı kesme, ben gideceğim kendi primimi kendim yatıracağım deme hakkı yok. Buradaki sistemi zaten kuran devlet. Dolayısıyla tahsilatı yapmak zorunda olan da yine Sosyal Güvenlik Kurumu'dur, devlettir. Alıp almaması e, devletin sorunudur. Bu işçiyi ilgilendirmez. İşçi gider sağlık hizmetinden sonuna kadar faydalanır.
İzleyenlerimiz borçları olup olmadığını nasıl öğrenebilirler?
İnternetten yine T C kimlik numarasını girmek kaydıyla bunu yapmaları mümkün. Ayrıca E-Devlet şifresiyle daha da detay almaları mümkün. E, sadece T C kimlik numarası yalnız e, internetten bakacaksınız yeterli olmayacaktır. Nüfus kağıdının arkasında ve önündeki bazı bilgileri sistem ister. Örneğin orada seri numarasını ister, aile sıra numarasını ister. Ee, bazen bazı ekranlar işte anne kızlık soyadını ister. Bu tür e, kişinin kendisinin bileceği, hakim olduğu bazı bilgilerin olması halinde sistemden borç sorgulamak mümkündür. Şirketlerinde, e, kişilerinde e, buradan hareketle e, borçlarını tespit etmeleri mümkün. Müracaat internetten de yapılabiliyor bu arada. Onu da söyleyelim. Yani elle gidip yapmanıza, kuyruğa girmenize de gerek yok. E, ama burada e, anlık olmuyor. Siz e, internetten giriyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Kaç ay e, işte vade istediğinizi e, belirtiyorsunuz. Bunun üzerine de e, birkaç gün içerisinde sizin e, o göndermiş olduğunuz ekranda tekrar girip bakmanız halinde sizin borç dökümünüz toplam ve e, dağınık olarak parçalar halinde, taksitler halinde ekrana düşüyor.
Başka söylemek istediğiniz ayrıntılar var mı konuyla ilgili?
Ee, şunu söyleyelim, genel sağlık sigortası bizim e, sağlık sistemimizde aslında çok önemli bir adım oldu. Özellikle e, devletin bu konuda sağlık harcamalarında çok ciddi bir şekilde bir düzene girmesini sağladı. Bundan önce e, devletin ciddi bir şekilde bu konuda bir e, e, soyulması, belki ağır bir terim olacak ama söz konusuydu. Şimdi bu yeni sistemle, internet üzerinden sistemle bu ciddi şekilde aşağılara çekildi. E, Medula sistemiyle. Ama e, bunun dışında e, yine de e, sağlık sunucularına, hastanelere verilen bazı görevler var. Onları da bir kez daha hatırlatalım. Belge ibrazını mutlaka yine hastanelerin yapması lazım. Bir kişi hastaneye gittiği zaman sen kimsin kardeşim diye kimliğine mutlaka bakmak lazım. Hak sahibi midir, değil midir? Eğer bu konuda zafiyet gösterilirse e, yersiz ödemeyi kurum hastaneden geri alır. Ayrıyeten zararın iki katını ve gecikme faizini, kanun faiziyle birlikte de bu parayı e, kişiden de talep eder, ister. E, Türk Ceza Kanunu ile ilgili maddeler de bir kenara. Onlar da ayrıyeten düşünülmesi lazım. E, kimlik, pasaport, ehliyet ya da evlenme cüzdanı e, yeterlidir e, bu tür şeylerde ibraz edilmesi gereken. Ee, özürlü çocuklar üzerinden zaman zaman sorulan bir soru. Özürlü çocuklara bizim devletin sağladığı bazı haklar var. Ee, bakım parası var, ailede yardımları var. Ama bu yardımların içerisinde işte o özürlü çocuğa bakan anne ve babanın genel sağlık sigortası yok.
Dolayısıyla hani e, çocuğu devlet bakmak zorunda, zaten on sekiz yaşın altındaki her bütün çocuklara bakmak zorunda. Özürleri zaten bakıyor. Ama bunların anne babalarını da e, genel sağlık sigortası kapsamına alınıp devlet tarafından aslında primlerin karşılanması çok yerinde olur. Fakat şu andaki yasa o şekilde değil. Dolayısıyla bu kişilerin yine gidip gelir testine girmelerinde fayda var, borç çıkmaması açısından. E, eğitim için evden ayrılan e, çocuklarımız var, üniversite öğrencileri var. Bunların durumuyla alakalı zaman zaman tartışmalar oluyor. Bunlar acaba sayıya dahil edilecek mi edilmeyecek mi gibi.
Evet.
E, burada zaten eğitim için gitmiş. Her ne kadar adres sistemi burada ön plana, planda olsa da kriter olarak oradaki kişi sayısında e, aynı meskende oturan insanları biz varsaysak da burada eğitim amacıyla e, gitmiş olan çocuklar e, aile içerisinde gibi düşünülüyor. E, evlenmeme halinde, başka bir adrese gitmeme halinde on sekiz yaşın üzerindeki diğer çocuklar da yine o ailenin ferdi olarak e, gelir testinde dikkate alınıyor. Yani onların da gelirleri toplanıyor, toplama konuluyor, ona göre sayıya bölünüyor. E, bu da zaman zaman sorulan bir şeydir. on sekiz yaşından e, önce evlenen daha çok kızlarımız var ama erkekler de zaman zaman olabiliyor. Şimdi on sekiz yaşından zaten ufak, reşit değil diyoruz ama bir taraftan da on sekize kadar devlet bakacak diyoruz. Ee, burada evlenme halinde artık on sekiz yaşına bakılmaz, o kişi reşit sayılır. Dolayısıyla e, otomatik olarak devlet tarafından primlerin ödenmesi diye bir şey söz konusu olmaz. E, bu tür durumda olanların yine gelir testine gitmeleri lazım. Eğer bir gelirleri varsa buna göre bir prim ödemek e, zorunluluğu ortaya çıkabilecektir. E, son bir şey de söyleyeyim. Özel sağlık sigortasının olup olmaması kişinin genel sağlık sigortasıyla e, bağlantısızdır. Yani benim özel sağlık sigortam var, dolayısıyla devletten bu hizmeti almayacağım ya da almıyorum. O zaman ne gerek var, ben özel sağlık sigortası yine de ödemek zorunda mıyım demeyin. Özel sağlık sigortanız olsa da yasa burada bir istisnai e, durum getirmemiştir. Gideceksiniz, primleri ödeyeceksiniz. E, umarım faydalı olmuştur. Ben aklıma gelenleri hızlı bir şekilde özetlemeye çalıştım.